Bill Hader yüz hatlarını istediği karaktere dönüştürebiliyor.
Bill Hader yetenekli bir aktör olabilir ama elbette yüz hatlarını istediği karaktere dönüştüremiyor. İddiada kullanılan videolar bir YouTube kanalının iki bin on dokuzda paylaştığı deepfake içeriklerinden alınmış. Yani Al Pacino, Tom Cruise ve Arnold Schwarzenegger'in yüzleri deepfake ile Bill Hader'ın suratına sonradan eklenmiş. Yapay zeka yardımıyla yapılan bu işlem videolar dikkatle incelendiğinde kendini az çok belli ediyor. Örneğin Al Pacino ve Schwarzenegger videolarının bazı kısımlarında Hader'ın yüz çevresinde görsel bozulmalar var. Tom Cruise videosunda da iki farklı andan alınan ekran görüntüsünde diş yapısının tamamen farklı olduğu görülüyor. Orijinal videolarda Hader bu üç ismi yalnızca taklit ediyor. Analizin ayrıntıları için Doğrula nokta org'u ziyaret edebilirsiniz.